Ben bilgisayar teknikeri, bilgisayar onarımcısı Hikmet İlik Bey. Müşterimiz Muhammed Bey geldiler, bizi tercih ettiler. Bilgisayarının ekran kartını kısa devre yapıp yakmışlar. Bilgisayarı çalıştırdım onboard olarak. Ama bilgisayarı soğutma bloğu çok tozlu olmuş gördüğünüz gibi. Bu bilgisayara ayrıca temizlik ve macun yenileme işlemi de yapılması gerekiyor. Gördüğünüz gibi tozlar tamamıyla cihazı kaplamış. Bu bilgisayarın ısınmasına, donmasına, kasmasına, kapanmasına, hatta yeniden başlamasına neden olur. Yani kesinlikle bilgisayarınızı hiç değilse yılda bir kez termal temizliğini yaptırmanızı ve macunu yeniletmenizi tavsiye ediyorum. Bu şekilde bilgisayarınızı kullanmayın. Gördüğünüz gibi tamamıyla soğutma bloğu tozla dolmuş. İçine rüzgar, hava akımı girmiyor. Bu da işlemcimizin ısınmasına ve bilgisayarımızın agresif davranmasına neden oluyor. Yani sizin yararınızdadır. Yani 3-5 kuruş vererek bilgisayarınızı sağlıklı bir şekilde bizlere temizliğini, bakımını yaptırabilirsiniz. Lütfen cihazınızın bakımını, temizliğini ihmal ettirmeyin. Saygılarımı sunuyorum. Bizi izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Herkese hayırlı günler.